Geceler uzun başında bir dert kosamda da kaçamam peşimdekinden Yıldızım parlar sanma ki söner Gün olur bu devran bizde de döner Uydururum işi kitabına Çok fazla güvenme fiyatına Harcanır gençliğim bir çırpıda Yaşıyorum kardeşimin adına Yaşıyorum kardeşimin adına Kayam tüm yıldızlar aramızdan Uzaktan bakmak tabii ki kolay Gel içine de gir nedir olay Buranın suyunu içen bilir Gençleri tehlike seviyorlar Yüzümüz iyi seçim istemeyiz Hakikati onlar biliyorlar En güzel şarkılar Boştan çıkar, çakal Mercedes İçinde sistem, bu olsa içinde şarkımız çalar Yükselir vites, toz olur gider Dik dur ve hayatın tadını çıkar Yok gibi ölüm, yok gibi keder Bir çıkar sağlamam dostlarında, Yüzünü güldürme hoşuma gider Dışarıdan serseri damgası an uh. Haklısın aslında yaptık biraz Tatlısın ama ben acıyım bak Sıksaydın kalbimin noktasına. Severim tehlike, severim silah Neleri geldi bu başıma inan Her yolu denedim, sözümü yemedim Saklamam yalanın arkasına hiçbir şeyim yok Of çekecek bir ciğer bile Kapıldı herkes rüzgarıma silkelendi Hemen de geldi kendine Gülü seven çok dostlarım oldu Göğsümü gerdiğim ip dikenlere Çıkmaz sokakta kaybolduk biz Hayran kaldık büyük caddelere Seneler kanser, seneler her şehirde konser Gördüm her gerçeği ve çok sertti Buradayım her şeyimle gençler Keneler cebimde boy gösterdi Seninse var cebinde akrep Meselem dürüst olmakta en başından Sen anlamadın boşver ya yeah. Boş duranları Allah sevmez Koş duranları memurlar Sokaklara aşık serserilere Boş kalmıyor hiç karakollar Hoşlanmıyorum cıvıklıktan Ve lütfen benimle inatlaşma Bu olursun açıklar Sen kendini kurtar beni kurtarma Ya ey gecenin içine gir Ya ulaştı elime kir kimse